Arkadaşlar, bugün anne ve babadan kaçmaya çalışacağız. Bir tane YouTuber Can'dan ne gördük ki? Bir tane YouTuber'cudan ne gördüm ki? Kötü anneye yüz bayağı bir kez getirirsek ki iki zili çalırsak delirip kapıyı açıyormuş. Onu test edeceğiz. 15'ten fazla yapacağız. Dur. Heh, oldu. Dur arkadaşlar, olmadı galiba. Dur. Bastım. Şuraya gelince görmüyormuş anne. Bakalım. Görecek mi, görmüyor. Nani? Görmedi. Sıçtı. Görmedi mi lan? Yemin et. Annem çıkmış. Şimdi böyle duracağız ama yakında duralım. Ama arada yıkalayabilir. Bu benim şüphem. Görmeyebiliyor ya önüne bakacak. Anam görmedi. Bak koş. Bir dakika dedi. Böyle dursak bile görmüyormuş. Hı? Sıçtı. Anne, anne korkma. Hayır ya. Şimdi bir saat ya ben senin gözüne bakacağım. Bir şey de yapmıyor. Kapıyı da açmıyor. Nasıl bir annesin be abi? <coughs> En son ben denediğimde oluyordu ama 15 kere oluyor, 15 kere 15'ten fazla yapınca oluyor, kapıyı açıyor ama dibinde duruyor kapının. Hiç şöyle koşmuyor kapının önüne doğru. Açıp da. Hiç de durmuyor. Ah şu hele hele. Ha agu bu hu bu bu. Allah Allah. Ha bu bu hu baba. Aha. Sonunda bıraktı.
<clears throat> Dur. Arkadaşlar ben gidip geliyorum hemen. Şöyle koyayım. Yunus abi. Yunus abi battaniye. Hani salondan battaniye getirmiştik de battaniye nerede?
Hangisi?
Şu. Şu dokunduğu şey. Geldim arkadaşlar. Bakalım. Şimdi bir daha çalayım. Bastım. Böyle bekleyeceğiz. Annem de hiç görmüyor ha kolumu falan. Geliyor. Tüt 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 tüt. Anam. Ne alaka? Ne alaka geldi? Ne alaka geldi ya? Tam kapıyı açtım. Kapımı tuzak kurdu ya. Tuzak kurdu bence. Allah Allah. Bakalım.
Bir. Ha, görüyorsunuz değil mi? Koşarak gidiyor. Kapıyı açacak mı? Yok. Koş koş koş. Bakayım. Dur arkadaşlar. Gelmeyebilir. Gelebilir yani. Gelmeyebilir de değil. Ah no. Azıcık bekleyelim. Tamam da artık gelmiyor. Şöyle yap. Demek ki buraya saklanacağım. Kaç kaç kaç. Kapıyı açacak mı? Açamadı. 15'ten fazla yapacağım ama ben saymadım. Ben saymadım yine. 1, 2, 3. İnşallah bu sefer babama yakalamam. Koş. On basmadım ki. Dur. Bismillah. Tuvaletime. Anana. Babam geliyor, babam geliyor. Koş. İnşallah anlamaz. İnşallah, inşallah. Bakmaz buraya. Bakmaz inşallah. Ana. Cidden de gerçekten tuvalete gitti. Ne yapıyorsun? Ananı avradını. Mal ya. Oh oh diye bir şey denilir mi abi tuvalette? Bu manyak ya. <clears throat> Oh ah diyor ya. Böyle baba görmedim ben hayatımda ya. Tuvalete deyince hemen tuvalete gidiyor. Ben buraya giremezdim mesela. Aha dur. Bitiyor galiba işi.
Tamam da artık 20 saat oldu. Buklayayım mı? Bana mı geleceğiniz? Annemin arkasından gideceğim. Kuç. Hu. Ah ya, yakalandık abi şimdi. Of, gitti baba ya. Uf ya. Adam vurdukça vuruyor bir de ya. Tam dedi. Başaramadık ha. Başaramadık abi. Yap hemen. Korkmayacağım, yapacağım lan. <coughs> Korku senin gibi olsun. Size demiyorum ha. Bir de şunlara diyorum. Şöyle diyorum. Tut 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 tut. Annem geldiğinde şöyle yapsam bir şey olur mu? Yok, olmuyor. Yok. Aynı boydayım. Bir de yok şuraya. I am tuvalet diyormuş. Baba da geliyormuş. Tut. Sonra ise aha. Oha ya. Abi lan. Dur bir dakika. Gördünüz mü? Annem beni döverken tam kapıyı açtı. Nani? Yoksa bu kilit ondan mı demek? Çünkü kapı açılmaz öyle kendine. Yoksa baga mı girdim, ne oldu? Bir dahakine değişik değişik oyunlar bulup yükleyeceğim. <clears throat> Hadi hadi. Hoppa, hadi bakalım. Konuşma konuşma orada. Sen yapsan böyle dayak yersin. Vallahi benim gibi seni çıkaramazsın, anneyi döversin sen. Adam da gitti buraya işiyor ya. Evde tuvalet falan yok ya. He, şunu da söylemeyi unuttum. 2 dakika gelin.
<clears throat> Şunu söylemeyi unuttum. Brawl Stars'ta da gelebilir. Bakın. Şöyle yaparak anne. Anne geç artık yeter. Bir şey denemiyor. Dur. Aha diyor. Böyle dümdüz durarsanız anneniz görmüyormuş. Nani? Arkadaşlar şöyle bakın. Burada durun. Durmayın. Bir de şurada durun. Anne bak. Annem gelecek ya, görmeyecek. Antrevo. Lan? What is it? Benim çaldığımı nereden biliyor bu? Galiba antrel dedi. Antre dedi çünkü. Kapı kapanırsa inşallah. Anam. Şöyle durun bak. Geldiğinde de görmüyor. Geldiğinde de görmüyor. <clears throat> Hareket etmeyeceğim. Burada duracaksın anne. 15 kere falan değil. 100 kere yapacaksın. Go pay. Bu mal da orada konuşuyor. Bomboş. Hadi anne ya gel o hızlı bak küçük stop. Abi ben kapatıyorum, sinir oldum. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Abone olup like atın. Güle güle.